Aa, burada da bir rakam yok. Hangisi yok? Çok ilginç değil mi?
Şiranın küçükü.
Evet, Şila'nın küçüklüğü. Merhaba sevgili arkadaşlar. Merhaba evlatlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bugün gördüğünüz gibi Pepe dergisini inceleyeceğiz. Pepe çıkartmalı etkinlik kitabı. Bakın burada ne var? Bu kitap canlanıyor. Evet.
Pepe kitabın üstünde dans ediyor.
Evet.
Çok güzel.
O zaman hadi hemen başlayalım. Sonraki sayfamızda senin filmin. Sen de bir sinema filmi çekmeye hazır mısın? Hem de kamera olmadan.
Evet.
Pepe'nin filmini nasıl oynadığını görünce çok şaşıracaksın diyor. Buradaki resimleri keseceğiz. Bir defterin şöyle köşesine yapıştıracağız. Ve onları böyle tek tek açtığımız zaman Pepe sanki oynuyormuş gibi gözükecek. Zaten bütün filmlerde bu şekilde oluyor. Burada da yine iki tane yapıştırmamız istenilen sticker var. Bilgi kutusu. Sinemada koltuk numaraları birden başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye artar. Her sırada koltuk numarası yeniden birden başlar. Koltuk numaram diye bir sayfa var. Yaşasın! Pepe'nin merakla beklediği film sinemaya geldi. Pepe sinema salonunda. Biletindeki numaraya bakarak oturacak koltuğu bulacak. Ancak bazı koltuklardaki numaralar silinmiş. Eksik olan numaraları koltuklara yazmaya ne dersin?
Evet.
Peki yazalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. Burada hangisi eksik?
2.
Burada hangisi eksik?
5.
Burada.
1 yok.
Evet. 1, 2, 3. Burada hangi rakam yok?
4.
Aa, burada da bir rakam yok. Hangisi yok?
2.
3 var.
4 yok.
Evet. İşte rakamları tamamladık. Ama bir de puslu bölme var. Orayı da sticker'ımıza tamamlayacağız. Buradaki sayfamızda benim de haklarım var diyor.
Aa, burada bir tane daha sticker'ı var.
Evet, burada bir tane daha Pepe'nin sticker'ı varmış. Görmemişim.
Burada bir tane yine rakamı olmayan koltuk var. Oraya da 2 yazıyoruz. Bu sayfamızda Pepe benim de haklarım var diyor. Dünyadaki tüm çocukların hakları olduğunu biliyor musunuz? Çocuk hakları korur beni. Haklarımla dünya daha güvenli. Bebe diyor ki bu haklar ne işe yarar? Maymuş da diyor ki çocuk hakları bizi koruyor. Bize seçim şansı veriyor. Sen de hangi haklara sahip olduğunu öğrenmek ister misin?
Evet.
İstediğin gibi düş kurmak benim hakkım. Haydi düşleyelim, gökyüzü mavi yerine hangi renk olabilir?
Pembe.
Güzel bir seçim. Bir ismimin ve vatanımın olması benim hakkım. En sevdiğin oyuncağına bir isim versen adı ne olurdu?
Burun.
Güzel. Oyun oynamak, dans etmek, spor yapmak ve kitap okumak benim hakkım. Yani bunu çocuklar söylüyorlar. Şimdi kitabımızda bir oyunu oynamaya ne dersin? Evet, kitapta gerçekten bir sürü oyun var. İstediğimiz oyunu oynayabiliyoruz. Burada da yine 1, 2, 3 tane sticker yerimiz var. Hadi yapıştıralım. Bir tane de şila var. Evet, şileyi de yapıştırdık. Sayfamız çok daha güzel oldu. Siyah beyaz film. Bizlerden önceki dönemde televizyon siyah beyazdı. Çok ilginç değil mi? Sinema filmlerinin ilk çıktığı yıllarda siyah beyaz olduğunu biliyor muydun? Haydi Pepe'nin sinemanın ilk zamanlarında siyah beyaz bir film çektiğini düşünelim. Bu gerçekten çok eğlenceli.
Hava gece olunca siyah olur.
Evet, çünkü renk olmadığı için burada gökyüzü siyah olarak gözüküyor. Burada Pepe, Bebe ile birlikte ve Maymuş'la birlikte bir tane sinema çeviriyorlar. Pepe, Bebe'ye diyor ki bak Bebe, gece gökyüzünde parıldayan ne çok yıldız var. Ayın hilal hali ne güzel. Burada gördüğünüz gibi gökyüzü siyah gözüküyor. Çünkü siyah beyaz bir film. Ve aniden ay değişir, hilal dolunay olur. Dolunay ayın yuvarlak haline deniyor. Daha sonra ay birden nasıl değişti diye şaşırıyorlar.
Ay dedeye bakıyorlar.
Sonra maymuşa, seni gidi maymuş, bize şaka mı yaptın? Maymuş aya ışık tutmuş, hilal dolunay oldu sanmışız diyorlar. Meğer maymuş aya ışık tutmuş, ay dolunay gibi gözükmüş. Köpüş, yani Pepe'nin köpeği gökyüzünde iki tane ay görünce çok şaşırdı. Pepe ona anlattı. Merak etme köpüş, dolunaya benzeyen ışık maymuşun fenerinin ışığı. Gökyüzünde sadece bir tane ay var. Maymuş bize şaka yapmış. Köpüş şakayı anladı ve hep birlikte gülmeye başladılar. Ve son. Burada da yine 1, 2, 3, 4 tane sticker yerimiz var.
Stickerlarımız azalmaya başladı.
Şiranın küçükü.
Evet, Şila'nın küçüklüğü. Pepe hangi sahnede? Pepe sinema filminde birbirinden ilginç sahnelerde oynadı. Hadi bu sahnelerin tariflerine bakalım. Pepe hangi sahnede olduğunu tahmin edelim. Pepe hangi sahnede acaba? Yeşil çimler, mavi gökyüzü, serin rüzgar. Bu bir orman sahnesi. Horoz sesi, samanlar, yumurtalar. Bu bir çiftlik sahnesi.
Evet.
Dekor, renkli kostümler, seyirciler. Bu bir tiyatro sahnesi. Dalga sesleri, renkli balıklar, sıcak kumlar. Bu bir deniz sahnesi. Çatal kaşıklar, tabaklar, peçeteler. Bu bir restoran sahnesi. Kaydırak, tahterevalli, salıncak. Bu da bir park sahnesi. Şimdi Tosun Paşa, Pepe. Tosun Paşa, Pepe ve Bebe Yeşil Vadi'ye ulaşmak istiyor. Bakalım Yeşil Vadi'ye önce kim varacak? Hadi önce stickerlarımızı yapıştıralım.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came.
Burada birçok soru sormuş. Bu sorularla birlikte ilk olarak varışa kim ulaşacak? Ve dergimizin son sayfası sinemada dolambaç. Sinemada neşeli bir dolambaç oyunu oynamaya hazır mısın?
Yapıştırmalar.
Evet, yapıştırmalarımız da var. Bu oyun nasıl oynanır? Pepe ve Bebe koltukların arasından geçecek. Eşyaları tek tek toplayıp çıkış kapısına varacak. Hadi onlara yardım edelim. Doğru yolu çizerek gösterelim. İlk önce stickerlarımızı yapıştıralım. Evet, bakalım Pepe toplaya toplaya bu şekilde. Sonra
Ben yaptım ya. Sonra.
evet, bu şekilde varışa ulaştık. Şimdi geldik en eğlenceli kısma. Yani dergiyi canlandıracağız. Hadi bakalım. Dergimizin kapağında 4, 20, 22 ve 23. sayfalarda dergimizin canlanacağı söyleniyor. Hadi dergimizi canlandıralım. İlk önce telefonumuza Canlanan Sayfalar adlı programı yüklüyoruz ve daha sonra cep telefonumuzu sayfaya tutup okutuyoruz.
Kaptan gemiyi kullanır hey kaptan. Gemiler suda yol alır hey kaptan. Gemi bazen de sallanır hey kaptan. Kaptan gemiyi vardırır hey kaptan. Düt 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 kaptan. Düt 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 kaptan. Düt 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 kaptan. Düt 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 kaptan.
Canlanıyor.
İşte bu şekilde sayfaya tutunca, sayfayı telefonda okutunca Pepe bize şarkı söylüyor, dans ediyor.
Bedenim bana aittir, bedenim benim özelimdir. Seni tanısam da tanımasam da izinsiz dokunamazsın bana. Bedenim bana aittir, bedenim benim özelimdir. Seni tanısam da tanımasam da izinsiz dokunamazsın bana.
Arkadaşlar biz bu videodan çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Gerçekten çok eğlenceli değil mi Şirin Baba? Vallahi bu yaşıma geldim. Böyle bir şey görmemiştim. Çok eğlenceli gerçekten. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın.